Aa, bu gerçekten bir zevk Frank. Seni Northfield'de gömüldüğünden beri görmemiştim. Aa, hadi şimdi böyle davranma. Dostça davran. O bayan...
Bir şeyden kurtarmak için. Onun için düşündüm ki belki de eğer...
Demek ki kendi boynunu riske atmayı düşündüğün zavallı suçsuz bir kurtarmak için.
Jesse, güle güle. James çetesinin sonu. Kardeşi Frank de Northfield soygunundan sonra kayboldu ve onun da ölü olduğu sanılıyor.
Tam neredeydi Bekçi Wilson vurulduğu zaman?
Bir düşüneyim. Sanırım...
Hayır, düşünmeni istemiyorum. Neredeydi?
Özür dilerim, düşünmeden konuşamam. Avukat olmadığıma göre...
Okuma sınıra gittim ben. <laughs> Orada kimse çocuğun size anlattığı silahlı çatışmayı duymamış. Üzgünüm güzelim. Çok acı bir oyunun kurbanı olmuşsunuz. Siz ve gazeteniz.
Bekçisini öldürdüğünü size söyledi mi?
Hayır.
Bunu kabul etmedi.
Evet. Dedi ki bekçi dışarıdan atılan bir kurşunla vuruldu.
Ne kadar zaman?
Evet. Doğru. Bugün 15'i değil mi?
Evet, 15'i.
Demiryolları 1 ile 15'i arasında ödeme yapar.
Nedeniyle.
Seni iddia ettiğin için tutuklayamam ama öyle değil mi?
Söyle bana. Tam neredeydi Bekçi Wilson vurulduğu zaman?